Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla birlikteyiz. Yaman ve Nana birlikte kampa gidecek. Yaman Nana'dan uzak kalmak istiyor ama kampta yaşanan aksilikler sürekli ikilimizi yan yana getirecek. Nana Yaman'ın taklidini yapacak. Yaman adeta güzel vakit geçirmemek için yemin etmiş gibi davranacak. Nedim ise Yaman'ın yokluğunda şirketi ele geçirmek için harekete geçecek. Yaman Nedim'i durdursun ve Yaman Nedim'e haddini bildirsin. Nedim'in yaptıklarına Yaman kesinlikle üzülmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ve Nana bu kez bir çadırda kalacak. Anlaşılan sadece bir tane çadır olduğu ortaya çıkacak. Nana ateş karşısında dans ediyor. Yaman Nana'dan gözlerini alamayacak. Yaman ve Nana anlaşılan gece çadırda birlikte kalacak. Yaman Nana'ya öfkeli davranıyor ama bir yandan da Yaman Nana'ya karşılık vermeye başladı. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.